Sivasitti Hatun Camii. Yukarı Develi mahallesinde bulunan Sivasitti Hatun Camii, Selçuklu beylerinden Göçeroğlu Nasrullah ve eşi Sivasitti Hatun tarafından düğün takılarıyla 1281 yılında yaptırılmıştır. Caminin kuzey cephesinde taç kapının tam üzerinde köşk minaresi yer almaktadır. Minareye taş kapının doğusunda yer alan 32 basamaklı bir merdiven ile çıkılmaktadır. Mihrabın çevresinde Ali İmran suresinin 18. ve 19. ayetlerinin bir bölümü, mihrabın iç bölümünde Hac suresinin 7. ayeti, sağ tarafındaki sütun kaidesinde Enbiya suresinin 107. ayeti, solundaki sütun kaidesinde ise Kalem suresinin 4. ayeti yazılıdır. Selçuklu döneminden günümüze kadar ulaşan caminin içerisinde 748 yıllık bir de tesbih bulunmaktadır. Andız ağacından yapılan tesbih 1111 taneden oluşmaktadır. Caminin orijinal minberi 1933 yılında Kayseri Müzesi'nde, daha sonra da Ankara Etnografya Müzesi'nde koruma altına alınmıştır. Doğal oyma taştan yapılmış şerbet taşında hala kandil gecelerinde ve Ramazan aylarında şerbet ikram edilmektedir. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili peygamberimizin, benimle benden önceki peygamberlerin durumu bir ev inşa eden kimseye benzer. O kimse evi güzelce yapıp mükemmel hale getirmiş, fakat bir köşede sadece bir tuğla yeri boş kalmıştır. İnsanlar bu evi dolaşırlar, ona hayran olurlar ve şöyle derler: Keşke şu tuğla da konulmuş olsaydı. Peygamber Efendimiz, işte ben o tuğlayım, ben peygamberlerin sonuncusuyum. Hadisi şerifinden ilham alınarak yapılan camide bir taş boş bırakılarak peygamberimize duyulan özlem ve muhabbet dile getirilmiştir.
Kayıtlarda vakfiyesi bulunan Sivasitti Hatun Camii günümüzde hala ibadete açıktır. Sivasitti Hatun Camii, tarihe şahitlik eden Develi'deki onlarca tarihi mekanlardan sadece bir tanesi.